Burası zaten bir kaos. Koşarak geldim. Bakın burası bir devlet dairesi. Şu parmağımla gösterdiğim camın içinde Hatay, İskenderun çevresindeki okul, iş yeri, konutların yapı, laboratuvar test sonuçları var. Zemin katlardaki kolon basınç dayanımları vesaire vesaire yönetmeliğe uygun mu, kanuna uygun mu değil mi bunlar var. Burasına dair yıkım kararı alınmış. Bakın şurada iki tane kepçe var, görüyorsunuz. Binanın Şehir ve Çevrecilik İl Müdürlüğü olduğunu fark ettik. E, orada bir yapı denetim Şube Müdürlüğü olduğunu fark ettim. E, dedim ki burası yapı denetim Şube Müdürlüğü ise burada evraklar da var. Neden bir yıkım kararı alındı? Biraz aslında keşif yapmak istedik. Orada çünkü bir revir var, bir doktor var. Keşif yapınca orada bir yapı test laboratuvarı olduğunu, içindeki evrakların da aslında mühim olduğunu ve hepsinin resmi evrak, bir ıslak imzalı evrak olduğunu anlamlandırdık. Arkadaşlar son durum bu. Ee, çok teşekkürler. Meslektaşım Pınar Dursun haber verdi. Gözde İbiş sağ olsun Türkiye Barolar Birliği Başkanı Erinç Bey'le irtibat kurdurdu. Bu evraklar niçin önemliydi aslında? İş yerlerine, konutlara dair yapı test laboratuvar sonuçları vardı. Yani kolonda işte basınç dayanımı var mı yok mu? Yıkım kararı alındıysa laboratuvar sonuçları yine yanlış mı, doğru mu? Daha doğrusu işte kat çıkılabilir mi? E, karot örnekleri nedir? Hukuka uygun mu alınmış ya da hukuka uygun mu acaba yapılmış bina? Tüm bunlara dair bir evraklar vardı. E, biz meslektaşlarımla birlikte kepçeyi durdurduk. Daha sonra biliyorsunuz bir story çekildi, kamuoyu oluştu. Bu yüzden de tekrar kepçe aktif faaliyete geçmedi. İki gün sonra savcılık geldi. Tüm o önemli olan evrakları aldı ve adliyeye, bizim de eşliğimizde adliye kilit altına aldı. En azından o önemli, mühim olan evrakları kurtarmış olduk yıkım kararından evvel. İlk altı yedi gün zaten herkes gerçekten de kendi yakınlarına odaklanmıştı. Hala sağ çıkarma ümidi vardı ve insanlar bir şekilde ölülerine tek parça ulaşmaya çalışıyordu. Ama son iki üç gündür artık biraz ümitler biliyorsunuz azaldı. Bu yüzden de şu an herkes evimin içine girebilir miyim, eşyalarımı alabilir miyim, haklarım neler, bir meblağ, bir ödenek oluşacak mı? Hatta şu sorular bile çok geliyor bize, şehit statüsünde olur muyuz? Çünkü bir şekilde deprem doğal afet ya da bir sürü şikayet oluyor, hasar, ağır hasar hususlarıyla alakalı problemler var, e, mağdur olan kesim var burada. Aslında kimse ne yapması gerektiğini bilmiyor. O yüzden de biz istiyoruz ki şu an artık mevzu delil toplama ve aslında bilinçlendirme evresine, dönemine ilerliyoruz yavaş yavaş. Artık savcıların delil toplama süreçlerinde bilirkişi ekiplerine birer meslektaşım da iştirak edecek. Hatta şu an herkes oradan döndü yavaş yavaş ekip. Bugün başladık. Delil toplama sürecinin şeffaf ilerlemesini istiyoruz. Hukuka uygun ilerlemesini istiyoruz ki ileride en azından A'dan Z'ye, dikeyde herkes e, cezasını çeksin istiyoruz. Eskisi gibi, mazi gibi olmasın istiyoruz. Biz avukatlar olarak e, faal neye katkı sağlayabiliriz? A'dan Z'ye haklarını anlatsak, sigorta ayağını anlatsak, ceza ayağını anlatsak, bu işin hukuk dava ayağını anlatsak bizim derdimiz ve tasamız bu aslında. Artık bunları planlayacağız bu saatten sonra.
Bu işin hukuken sorumlularının tamamının istisnasız yargı önünde hesap vermeleri için meslektaşlarımız buradalar. iki bin beş yüz gönüllü avukatımız var. Sadece ilk ay için yaptığımız çağrıda burada bulunan, bize kayıtlı olmayıp da buraya gelen de çok sayıda meslektaşımız var. Hep beraber çalışıyoruz burada. Tüm yurttaşlarımıza hukuki haklarını nasıl kullanmaları gerektiği konusunda burada yardımcı oluyoruz. Bir deprem rehberi bastırdık Türkiye Barolar Birliği'nde. Çok hızlı hareket ettik. O rehberler basıldı. Yarından itibaren buradaki yurttaşlarımıza aynı zamanda özel hukuk, tazminat hukuku boyutu, işçilerin hakları, çocukların hakları, işte örnek veriyorum bankaya borcu olan vatandaş ne yapacak e, şu anda? Bu kadar ayrıntısına e, kadar düşünülmüş bir rehber hazırladık. Aynı zamanda bu yurttaşların bu hukuki başvuruları yapmasında da gerekli dilekçelerin hazırlanmasına kadar buradaki arkadaşlarımız süreci yürütecekler. Savcılık soruşturması aşaması aslında bu, bu tür davalarda, bu tür facialarda, olaylarda en önemli unsur. Buradaki delil toplanması süreci e, çok kıymetli. Biz Türkiye Barolar Birliği olarak kurumsal şikayetlerimizi yaptık zaten on bir ilimizde de tüm ilgililerin tespit edilip e, cezalandırılması için ve e, hukuki tedbirlerin hayata geçirilmesini öncelikle istedik. Nedir bunlar? Cezasızlıkla karşılaşmamamız bakımından ilgililerin yurt dışına çıkış yasakları ve mal varlığı tedbirlerinin uygulanmasını talep ettik. Tüm başsavcılıklarımızla bu konunun takibini yürütüyoruz şu anda. Bu bizim kurumsal kısmımız. Bu davaların tamamında Türkiye Barolar Birliği mağdurların yanında müdahil olacak bu dosyalara. Etkili bir ekibimiz, kadromuz var. Kurumsal takibimizi gerçekleştireceğiz. Onun dışında yurttaşlarımızın ayrıca bireysel şikayetleri hem vefat eden yurttaşlarımız bakımından yakınlarının, mirasçılarının hem de yaralanan yurttaşlarımızın onlara da bu hukuki desteği gönüllülükle sunacağız. Şimdi özetle gerek ceza davalarında gerekse hukuk davalarında buradaki hiçbir yurttaşımız avukatsız ve savunmasız kalmayacak.